Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle sizleri rahmetiyle kuşatsın. Zilhicce ayında yaptığınız amelleri kabul etsin. İdrak etmiş bulunduğumuz bu Kurban Bayramı'nı siz, aileniz ve tüm müminler için mübarek kılsın. Kendimden yola çıkarak biliyorum ki hiçbiriniz bir bayram sabahında bir video yoluyla ya da bir sesli video yoluyla konuşmak istemezsiniz. Çünkü gönül bir arada olmayı, bayramlaşmayı ve kucaklaşmayı ister. Ancak ilahi takdir farklı tecelli ediyor. Ve biz yakinen inanıyoruz ki Allah Sübhanehu ve Teala her şeyin en doğrusunu, en hikmetli olanını ve kul için en hayırlı olanını biliyor. Allah'a hamdolsun. Değerli kardeşlerim, bugün bayram. Biz Müslümlerin sevinç ve izzet günü. Tüm mazlumiyetimize, İslam coğrafyasında çekilen sıkıntılara, kadınların ve çocukların dahi esir kamplarına tıkılmasına, şehirlerin üzerine yağan bombalara, arz ve asumanı saran feryatlara rağmen bugün bayram. Biz de bayramımızı kutlayacağız. Sevinç içinde ve izzet duyarak. Medine'de Allah Resulü aleyhissalatu vesselam ve ashabı nasıl kutluyorsa işte öyle. Onlar kıtlık yılında da sevinçle, tekbirle, duayla, en güzel kıyafetleriyle bayramı karşıladılar. Bolluk yılında da, savaş yılında da, barış yılında da, zafer kazandıklarında da, yenildiklerinde de. Biz de öyle yapacağız. Tüm olumsuzlukları bir kenara bırakıp bayramımızı kutlayacağız. Biiznillah. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Değerli dava arkadaşlarım, her ümmeti ümmet yapan bazı değerler vardır. Özel günlerde ve dini bayramlarda bu değerleri hatırlar, dini duygularını canlı tutarlar. Biz muvahhidlerin kutladığı Kurban Bayramı da bizi ümmet yapan bazı değerleri her yıl bize hatırlatmak içindir. İsterseniz önce Kurban Bayramı'nın neyi temsil ettiğine, sonra da bize hangi değerleri hatırlattığına bakalım. Kurban Bayramı neyi temsil eder?
Kurban Bayramı atamız İbrahim Aleyhisselam'ın Allah Azze ve Celle'ye olan teslimiyetini temsil eder. Onun kulluğun ve teslimiyetin zirvesini temsil eden duruşunu Kurban Bayramı geleneği olarak İslam ümmeti arasında yaşatır. Allah Tebareke ve Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Rabbim bana salihlerden bir evlat ver. Biz onu halim, yumuşak huylu bir çocukla müjdeledik. Çocuk onunla beraber iş yapıp koşuşturma çağına erişince dedi ki, oğulcuğum, rüyamda seni kestiğimi görüyorum. Sen bu konuda ne düşünürsün? İsmail dedi ki, babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. İkisi de Allah'ın emrine teslim olup İsmail'i alnı üzere yere yatırınca ona ey İbrahim diye seslendik. Bu davranışınla rüyayı tasdik etmiş oldun. Şüphesiz ki biz muhsinleri, kulluğunu en güzel şekilde yapmaya çalışanları böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu apaçık bir imtihandı. Biz İsmail'in yerine büyük bir kurbanlığı fidye olarak verdik. Sonradan gelecekler arasında hayırla yad edilmesi için ona güzel bir nam bıraktık. Selam olsun İbrahim'e. Biz muhsinleri, kulluğunu en güzel şekilde yapmaya çalışanları işte böyle mükafatlandırırız. Saffat Suresi yüz yüz onuncu ayetler. Kurban Bayramı ile yaşatılan geleneğin bize hatırlattıkları. bir. Allah Azze ve Celle'ye teslimiyet. Kurban Bayramı'nın bize hatırlattığı değer, Yüce Allah'a teslim olmak, Allah Tebareke ve Teala'nın şeriatına ve kaderine boyun eğmektir. Zira Kurban Bayramı İbrahim Aleyhisselam'ın başından geçen bir imtihanı hatırlatmak için sünnet haline getirilmiştir. İbrahim Aleyhisselam yıllarca çocuk hasreti çekmiştir. Tüm umutların kaybolduğu yaşlılık çağında ve eşi kısırken Allah Sübhanehu ve Teala onu bir çocukla müjdelemiştir. Çocuk doğup en tatlı çağına gelince de çocuğunu Allah Azze ve Celle'ye kurban etmesi istenmiştir.
İbrahim Aleyhisselam bir baba için zor ve sarsıcı olan isteği tereddüt etmeden yerine getirmiş, Kur'an'ın ifadesiyle imtihanını başarıyla tamamlamıştır. İşte kardeşlerim, Yüce Allah bu teslimiyetin her yıl hatırlanmasını istiyor. Aslında Allah Azze ve Celle'nin kimsenin teslimiyetine ihtiyacı yok. O bunu bizim iyiliğimiz için bizlere hatırlatıyor. O biliyor ki kulu istikamet üzere kılacak şey teslimiyettir. Bir kulu dünyada ve ahirette yükseltecek şey teslimiyettir. Hem insan mutlaka teslim olmak zorundadır. Çünkü insan teslimiyet fıtratıyla yaratılmıştır. Kimisi ebeveyne, kimisi arkadaş ortamına, kimisi bir ideolojiye, kimisi bir devlet reisine ama mutlaka bir yere teslim olur. Zahiren hiçbir yere teslim olmamış insanlara bakın. Onlar dahi nefislerine ve şeytana teslim olmuşlardır. Bahtiyar olan o kimselerdir ki bu fıtri duyguyu Rabbine yönlendirir. Allah Azze ve Celle'ye teslim olur. Teslimiyetten kastımız şudur kardeşlerim. Kişinin emir ve nehiler, yani şeriat karşısında nimetler ve musibetler, yani kader karşısında Rabbine teslimiyet göstermesi, iradesini Allah Azze ve Celle'nin iradesine teslim etmesidir. Şer'i bir sorumlulukla karşılaştığında işittim ve itaat ettim demesi, kaderi bir imtihanla karşılaştığında da ben Allah'a aitim ve tekrar ona döneceğim diyebilmesidir. İki. Teslimiyet kolaylaştırır. Kurban Bayramı'nın bizlere hatırlattığı bir diğer ilke teslimiyetin imtihanı kolaylaştırdığıdır. İster şer'i ister kaderi olsun. Allah Subhanehu ve Teala'nın hükmüne teslim olanların onun Azze ve Celle'nin kolaylaştırması ve yardımıyla karşılaşacağıdır. Şöyle ki İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanı hem şer'iydi hem de kaderi. Zira çocuğunu kurban etmesi Allah'ın emriydi. Bu yönüyle şer'i bir imtihandı. Bu emri yerine getirmekle beraber Allah'ın hükmüne sabretmesi ve sonucuna rıza göstermesi gerekiyordu. Bu yönüyle de kaderi bir imtihandı. İbrahim şeriata itaat, kadere de rıza gösterince, yani teslim olunca Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Ona ey İbrahim diye seslendik. Bu davranışınla rüyayı tasdik etmiş oldun. Şüphesiz ki biz muhsinleri, kulluğunu en güzel şekilde yapmaya çalışanları işte böyle mükafatlandırırız. Şüphesiz bu apaçık bir imtihandı. Biz İsmail'in yerine büyük bir kurbanlığı fidye olarak verdik. Saffat suresi yüz dört yüz yedinci ayetler. Allah Tebareke ve Teala onun teslimiyetine rahmetiyle mukabele etti. İsmail Aleyhisselam'ın yerine bir kurbanlık gönderdi ve İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanını böylece kolaylaştırdı. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, unutmayın ki dünya hayatı bir imtihan ve her birimiz her an imtihan olmaktayız. Sürekli ya Rabbimizin bir emrine, nehyine veya onun takdir ettiği bir nimete, musibete muhatabız. Daha açık bir ifadeyle El-Muhit olan Allah şeriatı ve kaderiyle bizi çepeçevre kuşatmaktadır. Bu durumda bizim ihtiyacımız olan şey bizi çepeçevre kuşatan imtihanlar karşısında istikamettir. Peki bu nasıl olacak? İnsan cahil değil mi? Cahil olan insan nasıl davranacağını nereden bilecek? İnsan zayıf değil mi? Çepeçevre kuşatan imtihanlar karşısında nasıl ayakta duracak? İnsan zalim değil mi? Nimetin karşısında şükrü, musibetin karşısında sabrı nasıl koruyacak? Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ın imtihanı üzerinden bu sorulara cevap veriyor. İnsan teslim olacak. Rabbim sana teslim oldum diyecek. Kendine değil, Allah Azze ve Celle'ye güvenerek adım atacak. O teslim olarak bir adım atacak, Yüce Allah elinden tutup ona kolaylaştıracak. Zayıf ve cahil insan kendisini çepeçevre kuşatan imtihanı Yüce Allah'ın rahmeti ve kolaylaştırmasıyla aşacak. Sorumluluğumuzu tespit edip bir adım attık mı sonrası rahmettir biiznillah.
Bu kaideye dair Allah Tebareke ve Teala şöyle söyler. Şayet biz kendinizi öldürün ya da yurtlarınızdan çıkın diye onlara farz kılmış olsak, onlardan azı hariç bu emri yerine getirmezlerdi. Onlar kendilerine verilen bu öğüdü yerine getirselerdi, kendileri için daha hayırlı olur, ayaklarını daha kuvvetli bir şekilde sabit kılardık. O zaman onlara kendi katımızdan büyük bir ecir verirdik ve şüphesiz onları dosdoğru yola iletirdik. Nisa suresi altmış altı altmış sekizinci ayetler. Bir insanın karşılaşabileceği en büyük imtihan kendini öldürmesi ya da yurdundan çıkarılmasıdır. Faraza böyle bir emirle karşılaşsa insanların azı hariç büyük çoğunluk itaatsizlik eder. Çünkü bu imtihan zor gelir. Gözlerinde büyür. Oysa Allah Sübhanehu ve Teala böylesi zor bir emre itaat edenleri müjdeler. Adım atanların ayağını sabit kılacağını, onları dosdoğru yola hidayet edeceğini ve katından onlara büyük bir ecir vereceğini vaat eder. Kıymetli kardeşlerim, Kurban Bayramı vesilesiyle bir daha hatırlatayım ve hep beraber muhasebe yapalım. Şu an karşı karşıya olduğumuz ve bizi zorlayan imtihanımız nedir? Tespit edelim. İbrahim Aleyhisselam'a kolaylaştıran Allah Azze ve Celle'nin bize de kolaylaştıracağını umarak ve Allah Sübhanehu ve Teala'nın bu konudaki vaadine güvenerek adım atalım. Umulur ki bu güzel gün maddi bayram olması yanında manevi bir bayrama dönüşecektir. Biiznillah. üç. Büyük fedakarlıklar geride büyük izler bırakır. İbrahim Aleyhisselam bir insan için en zor olan şeyi yaptı. Oğlunu Allah Azze ve Celle'ye kurban etmeye yeltendi. Hiç şüphesiz bu teslimiyetin zirvesi ve kulluk ufkunun gıpta edilen burçlarından biriydi. Allah Tebareke ve Teala onun İbrahim Aleyhisselam'ın bu davranışına şöyle karşılık verdi. Biz İsmail'in yerine büyük bir kurbanlığı fidye olarak verdik. Sonradan gelecekler arasında hayırla yad edilmesi için ona güzel bir nam bıraktık. Selam olsun İbrahim'e.
Biz muhsinleri, kulluğunu en güzel şekilde yapmaya çalışanları işte böyle mükafatlandırırız. Saffat Suresi yüz yedi yüz onuncu ayetler. Allah Azze ve Celle İbrahim için güzel bir nam bıraktı. Onu yad eden Müslimler hayırla yad eder, güzellikle anarlar. Aslında bu İbrahim Aleyhisselam'ın duasına Allah Azze ve Celle'nin icabetiydi. Zira o Allah Azze ve Celle'ye şöyle dua etmişti. Sonradan gelecek nesiller arasında benim için doğruluk dili kıl, beni hayırla yad etsinler. Şuara Suresi seksen dördüncü ayet. Anlıyoruz ki Allah Sübhanehu ve Teala onun bu duasına oğlunu kurban edecek kadar Allah'a teslim olduğunda icabet etmişti. Değerli muvahhid kardeşlerim, insanın başkaları tarafından güzel anılmayı istemesi ihlasa aykırı değildir. Bilakis bu fıtri bir ihtiyaçtır. Her insan başkaları tarafından beğenilmek, takdir edilmek ve hayırla anılmak ister. Kimisi İbrahim gibi bu fıtri ihtiyacını bir kulluk makamına çevirir, kimisi ise şeytanın bu ihtiyacını manipüle etmesiyle kendi gibi insanlara kulluk eder. Şöyle ki İbrahim Aleyhisselam'ın yolundan gidenler bu ihtiyaçlarını Allah Tebareke ve Teala'ya arz eder ve bunun gerçekleşmesinin yalnızca Allah Azze ve Celle'nin elinde olduğunu bilirler. Yalnızca ona kulluk eder, yalnızca onu razı etmeye çalışır ve tüm benlikleriyle ona Azze ve Celle'ye yönelirler. Bilirler ki o Subhanehu ve Teala ihlaslı kullarını sever. O Tebareke ve Teala bir kulu sevdi mi sevdirir. Semada kabul gören kul yeryüzünde de kabul görür. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bu hakikati ifade etmek için şöyle buyurur. Şüphesiz ki Allah bir kulu sevdiğinde Cibril'i çağırır ve ona ben falan kulu sevmekteyim. Bu nedenle sen de onu sev diye buyurur. Cibril de onu sever ve sema ehline şüphesiz Allah falan kulu sevmektedir. Bu nedenle siz de onu seviniz diye seslenir. Sema ehli de onu sever. Sonra bu kimsenin yeryüzüne sevgisi ve kabulü konulur. Bir kulu sevmediğinde ise Cibril'i çağırır ve ona ben falan kulu sevmiyorum. Bu nedenle sen de onu sevme diye buyurur. Cibril de onu sevmez ve sema ehline şüphesiz Allah falan kulu sevmemektedir. Bu nedenle siz de onu sevmeyiniz diye seslenir. Sema ehli de onu sevmez. Sonra bu kimse için yeryüzüne bir nefret konulur. Subhanallah. Buhari üç bin iki yüz dokuz, Müslim iki bin altı yüz otuz yedi. Katade'nin dediği gibi bir kul tüm kalbiyle Allah Azze ve Celle'ye yönelirse Allah da müminlerin kalpleriyle ona yönelir. Bir de şeytanın ve nefsin ağına düşenler vardır ki Allah'a sığınırız. Onlar bu fıtri ihtiyaçlarını insanlara yönlendirirler. İnsanı razı etmek için çabalar, böylece Allah Tebareke ve Teala'nın buğzunu üstlerine çekerler. Hadiste buyurulduğu gibi önce semada buğz edilir. Sonra da yeryüzünde buğza uğrarlar. İbrahim Aleyhisselam'ın yaşadıkları ve Kurban Bayramı'yla bize aktarılan mesaj gayet nettir. Allah Sübhanehu ve Teala büyük fedakarlıkları güzel bir nam olarak kişiye miras bırakır. O yaptığı fedakarlığa karşılık insanlar tarafından hayırla yad edilir. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle insanı büyük işler için yaratmış, onu dağların taşımaktan imtina ettiği emaneti yüklenecek donanımla yeryüzüne göndermiştir. İnsana kendini ve dış dünyayı imar edecek bilgiyi öğretmiş, onu yeryüzünde halife olacak ve Allah Azze ve Celle'nin adil şahidi olacak iradeyle şereflendirmiştir. Hiç şüphesiz Allah Sübhanehu ve Teala'nın verdiğini onun istediği şekilde kullanan büyük işler yapacak, yeryüzünde güzel eserler bırakacak ve sonucunda hayırla yad edilecektir. Gelin görün ki insanların çoğu zulüm ve nankörlük yoluna sapmakta, basit işlere meylederek basitleşmektedir. Yeryüzünü imar etmesi istenen insan incir kabuğunu doldurmayacak meselelerle ömrünü Allah Sübhanehu ve Teala'nın ona verdiği bilgiyi ve iradeyi maalesef zayi etmektedir. Kimisi Allah Azze ve Celle'nin vekil ve kefil olduğu rızık endişesiyle yanıp tutuşmakta, yapay korkularla endişelerini büyütmektedir. Neredeyse tüm bilgi ve iradesini dünyayı kazanmaya harcamaktadır. Dünyadan arta kalan bir zaman bulursa yorgun ve bitmiş olarak asli sorumluluğuna, yani Allah Sübhanehu ve Teala'ya kulluğa yönelmektedir. Tercihini dünyadan, yani değersiz olandan yana kullandığı için değersizleşmekte, ömür sermayesini maalesef zayi etmektedir. Kimisinin derdi çoktur. Eşi derttir, çocuğu derttir, işi derttir. Sıcak evinde, yediği önünde, yemediği arkasında, sevdiklerinin arasındadır. Ancak evleri başlarına yıkılmış, engelli duruma düşmüş, tüm sevdiklerinden ayrı insanlar dahi onun kadar ah vah etmemektedir. Olmayan dertlere ağlayarak büyük işler yapsın diye bahşedilen enerjisini boşa tüketmektedir. Kardeşlerim, işte kurban büyük bir fedakarlık yapan ve güzel bir namla ödüllendirilen İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlamaktır. İnsana nasıl değerli bir yaşam süreceğini göstermek, onu büyük işlere davet etmektir. Her birimiz bu çağrıya icabet edelim. Hayatlarımıza bir daha bakalım. Değerli bir hayat sürüp büyük işler mi yapıyoruz, yoksa değersiz bir hayat sürüp küçük işlerle zayi mi oluyoruz? Nereden başlayalım derseniz şunu tavsiye ederim. Önce dertlerinize bakın. Neyi dert ediniyor, neyle zihninizi meşgul ediyorsunuz? Sonra bir gün içinde en çok vaktinizi alan ve sizi en çok yoran şeye bakın. Sonra da hayalinize bakın. Size bir fırsat sunulsa ve istediğiniz tek bir şeyin gerçekleşeceği söylense neyi isterdiniz? Bu üçünün toplamı yaşadığımız hayatın değer ve değersizliğini gösterir. Bu üç madde kimliğimizdir. Zira insan derdinin, yorgunluğunun ve hayallerinin toplamıdır. Değerli dava arkadaşlarım, müsaadeniz olursa genel birkaç tavsiyeyle noktalamak istiyorum.
Kurbanlarınızı keserken kardeşlerinize dua etmeyi unutmayın. Kurbanın atamız İbrahim Aleyhisselam'ın sünneti olduğunu hatırlayın. Sizi İbrahim'in milletine hidayet ettiği için Allah Azze ve Celle'ye çokça hamd edin. Atanızın bu sünnetini ihya edin. Allah'ım şirkten ve müşriklerden uzaklaşıyor, sana yöneliyorum diye Allah Sübhanehu ve Teala'ya inabet edin. Sizi ve çocuklarınızı putlardan koruması için Allah Azze ve Celle'ye sığının. Hiç şüphesiz İbrahim Aleyhisselam putlardan Allah Azze ve Celle'ye sığındığında insanoğlunun elleriyle yaptığı basit ve ilkel putlar vardı. Bugünse her yanımızı sarmış fitnesi çetin, estetik ve modern putlar var. Demokrasi putu, özgürlük putu, laiklik putu, postlara oturmuş canlı putlar, türbeler ve kapitalizmin diktiği A V M putları. Allah Azze ve Celle bizi ve neslimizi korumaz ve hidayet etmezse bunca put arasında halimiz harap olur. Unutmayın ki kurban Allah Azze ve Celle'ye yaklaştıran bir eylemdir. En çok ihtiyacımız olan şey de Allah Tebareke ve Teala'ya yakın olmaktır. Biz şu fani, değersiz cesetlerimizi ancak Allah Azze ve Celle'ye yakın olarak ebedi ve değerli kılabiliriz. Ve kardeşlerim, yine unutmayın ki her insan Allah Azze ve Celle'nin huzuruna amelleriyle gelecektir. Ne müntesibi olduğumuz ümmet, ne içinde yer aldığımız cemaat, ne de öğrencisi olduğumuz hoca Allah katında bize yararlı olacaktır. Öyleyse Allah Azze ve Celle'yi razı eden ve ona yaklaştıran amellerinizi çoğaltın. Sizinle Allah Subhanehu ve Teala arasında yalnızca sizin ve Rabbinizin bildiği amelleriniz olsun. Dünyada veya ahirette gizli ameller birer kurtarıcıdır. Allah Subhanehu ve Teala'nın sizlere bahşettiği nimetlerin kıymetini bilin. Şeytanın önden, arkadan, sağdan ve soldan saldırıp da şükrü unutturduğu nankörlük yoluna sapan kullardan olmayın. Çünkü şükreden kendi lehine şükretmiş olur. Nankörlük edense kendi aleyhine bir iş yapmış olur. Allah Azze ve Celle kimseye muhtaç olmayan El-Gani, Kulları ona şükretmese de yerde ve gökte hamd edilen El-Hamid'dir. Ne iş yaparsanız yapın, nerede bulunursanız bulunun, Allah Azze ve Celle'ye kul olduğunuzu sakın unutmayın. İnsanın en büyük afeti kulluğun hayatın her anını kuşattığını unutmasıdır. Biz alışveriş yaparken, davet esnasında, ailemizin arasında, yolda yürürken, konuşurken veya hayal kurarken her an Allah Azze ve Celle'ye kuluz. Bu bilinç ne kadar güçlenirse kulluğumuzun kalitesi o oranda artacaktır. Kıymetli kardeşlerim, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyor ve yine Allah Subhanehu ve Teala'ya emanet ediyorum. Sizin, ailelerinizin ve tüm Müslümlerin bayramı mübarek olsun. Selam ve dua ile.